Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için AYT'lik 10 tane güzel soru hazırladım. Şu anda elektrik yok. O yüzden gölgem araya girebilir. O yüzden onun için kusura bakmayın arkadaşlarım. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz uygarlık tarihinden. Buna da şöyle yakınlaştıralım biraz. Tamamdır. Ama sırıtmıyor değil mi? Kendimi de çekeyim şöyle. Aha, tamam. Aşağıdaki topluluklardan hangisi miladi takvimin oluşumuna katkı sağlamamıştır? Bazı öğrencilerime bu soru kolay gelirken bazı öğrencilerime ise zor gelecektir. Niye? Çünkü miladi takvimin güneş yılı mı, ay yılı mı olduğunu henüz kestirememiştir. Takvimleri ne yapmıştık? Açıklamıştık ve şunu dile getirmiştik. 4 takvimimiz güneş yılı esaslı iken sadece bir takvim ay yılı esaslıdır. Sorarım size. Güneş yılı esaslı takvimi bulan uygarlık hangisiydi? Mısır'dı. Ay yılı esaslı takvimi bulan uygarlık hangisiydi? Sümer'di. Miladi takvim ay yılı mı, güneş yılı mı? Miladi takvim güneş yılı esaslıdır. O yüzden cevabımız Sümerlerdir. Sümerler ay yılı esaslı takvimi bulmuşlardır. Bulan, güneş yılı esaslı takvimi bulan uygarlık Mısır. Geliştiren Yunan, İyon, en son Romalılar miladi takvime değiştirdiler. O yüzden cevabımız A şıkkı. Anlaştık mı? Sadece hicri takvim ay yılıdır arkadaşlarım. Geldik diğer sorumuza. Biliyorsunuz ki son tekrarları da başlattım. Ona da mutlaka göz atıyorsunuz. Çoğu öğrencim son tekrarı izlemiyor. Niye izlemediklerini de ben biliyorum. Bazıları son güne bırakıyor ya da son bir haftaya bırakıyor. Bazıları ne yapıyor? Diyor ki aman sadece biliyorum. Ama verdiğim bilgiler değerli arkadaşlarım sınavda karşınıza çıkabilecek bilgilerdir. O yüzden son tekrarlara katılım gösterin. Yine de siz bilirsiniz. Takdir sizin. Sorumuz. İngiltere ve Fransa arasında yapılan yüzyıl savaşlarının sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Savaşı kim kazandı? Öncelikle savaş 116 yıl sürdü. 1337 yılında başladı, 1453 yılında sona erdi. Savaşı kimler kazandı? Fransızlar kazandı. Ona göre değerlendirme yapacağız. İlk defa top kullanıldı. Tamamdır. Osmanlıların Avrupa'da ilerlemesi ne olmuştu? Kolaylaşmıştı. İki büyük devlet savaşıyor çünkü. İngiltere'de merkezi otorite sağlanmıştır. Bekle bekle sen bir kal bakalım. Feodalitenin yıkılışına ortam hazırladı. Feodaller artık yavaş yavaş güç kaybetmeye başlamışlardı. Fransa'da siyasi birliğin sağlanmasında etkili olmuştur. İki şık arasında kaldık. Savaşı kim kazandı? Fransa. Otomatikmen bu gitti. İngiltere'de merkezi otorite nasıl sağlanacak? Savaşlardan sonra İngiltere'de çifte gül savaşları yaşandı. Yani İngiltere'de iç savaş yaşandı. Cevabımız C şıkkıdır. Merkezi otorite nasıl sağlanacak?
Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Sırıtmıyor değil mi değerli arkadaşlarım? Yani şöyle gölge mölge de giriyor ya, kusura bakmayın. Türk tarihinde ilk kez kervansaray ve medrese kuran Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? <laughs> İyi soru değil mi? Şimdi değerli arkadaşlarım size şu soruyu sormak istiyorum. Türk İslam sentezini başlatan devlet hangisiydi? Hangisiydi? Tabii ki Karahanlılardı. Bunların kervansaraylara verdikleri isim Ribat'tır. İlk medrese Semerkant'ta açıldı. Gazneliler, Gazneli Mahmud, Elbiruni, Firdevsi. Babürler Hindistan'da siyasi birliği sağlamışlardır. Akkoyunlular, Uzun Hasan. Biliyorsunuz ki Fatih Sultan Mehmet Otlukbeli Savaşı ile Akkoyunluları bir hayli zayıflatmıştı. Selçuklular. Büyük Selçuklu, Türkiye Selçuklu. Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi Melikşah. Türkiye Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi Alaaddin Keykubat dönemidir. Cevabımız Karahanlılar olacaktır. Geldik diğer sorumuza. Türkiye Selçuklu tarihinden bahsedelim biraz da. Şöyle. Türkiye Selçuklu Devleti'nde deniz aşırı sefer yapılarak Kırım'ın Sudak Limanı'nı alan ve Karadeniz ticaretinde söz hakkına sahip olan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Al sana sınav tipi soru canım. Al sana sınav tipi soru. En parlak dönemi az önce söyledim. En parlak dönem Alaaddin Keykubat. Süleyman Şah devletin kurucusudur. Birinci Kılıç Arslan merkezi İznik'ten Konya'ya taşımıştır. Birinci Haçlı Seferi maalesef yenilgiyle kapandı. İkinci Kılıç Arslan döneminde bilmemiz gereken en ama en önemli gelişme Miryokefalon Savaşı'dır. Bu savaşta Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. İzzettin Keykavus, Sinop İthalat ve İhracat Merkezi yapıldı. Venedik ve Kıbrıs Krallığı ile ticaret antlaşmaları yapıldı. Cevabımız Alaaddin Keykubat dönemi olacaktır. Ayrıca Alaaddin Keykubat Mengüceklere son vermiştir. Gelelim Osmanlı tarihine. Osmanlı Devleti'nde kullanılan askeri terimlerden hangileri deniz gücüyle ilgilidir? Humbara, Levent, Cebeci. Kültür ve uygarlık. Değerli arkadaşlarım. Humbara ne yapardı humbaracı? Mayın, mermi, top, bomba. Değil mi? Denizle ne alakası var bunun? Bunu bir geç. Şimdi diyeceksiniz ki hocam şimdi denizlerde savaşırken bombayı kim koyuyor? Senden onu istemiyor. Deniz gücüyle ilgili bir şey istiyor senden. Sakın sakın düşme. Levent deniz askeri olarak kabul edilir. Cebeci silahların bakım ve onarımını yapar. Madem humbaracıyı aldın, cebeciyi de al. Yani savaş sırasında belki silahlar falan yapar. Ha? Ne diyorsun? Olmaz işte. Cevabımız Levent. Okey. Kaptanı derya ne demek? Donanma komutanı demek. Patron ne demek? Patrona ne demek? Deniz subayı demek.
Devam ediyoruz. Aşağıda verilen gelişmelerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman dönemine ait değildir? Osmanlı tarihinin en uzun süre tahtta kalan padişahıdır. Kaç yıl? 46 yıl. Otlukbeli, Belgrad'ın fethi, Viyana kuşatması, Mohaç Meydan, Rodos. Şövalyelerden Rodos alındı. Macaristan bozguna uğratıldı 2 saatte. Viyana kuşatıldı ancak alınamadı. Belgrad fethedildi. Orta Avrupa'ya açılan kapı olarak bilinir. Fatih'in alamadığı iki yeri Kanuni alıyor. Rodos ve Belgrad. Otlukbeli Savaşı Akkoyun hükümdarı Uzun Hasan ile Osmanlı İmparatoru Fatih Sultan Mehmet arasında gerçekleşmiştir. Dilim dönmedi lan. Savaşı Fatih kazanmıştır. Cevabımız A şıkkı, Doğu Anadolu'daki tehdit en aza indirilmiştir. Devam edelim. Sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'nin bir Avrupa devleti sayıldığı, Avrupa hukukundan faydalanabileceği ilk kez aşağıda verilen antlaşmalardan hangisiyle belirlenmiştir? Berlin, Paris, Londra, Küçük Kaynarca, Yaş. Bakın. Yaş Antlaşması ile Kırım, şöyle yapayım. Kırım tamamen Rusya'nın oldu. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu. Sıralamayı vereyim sizlere. Hazır bahsetmişken. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım bağımsız oldu. Aynalı Kavak Tehkimnamesi ile Şahin Giray'ın hanlığı onaylandı. Yaş Antlaşması ile Kırım kesin olarak Rusya'ya bağlandı. Londra, ne vereyim abime? Birden fazla Londra olduğu için biz bunu geçelim. Kafanız daha çok karışmasın. Paris'i bırakalım. Berlin Antlaşması ile Osmanlı büyük yara almıştır. Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olmuştur. Cevabımız Paris'tir. Osmanlı Devleti Paris Antlaşması için hangi fermanı devreye koyacaktı? Islahat fermanını devreye koyacaktı. Cevabımız B şıkkıdır. Ne zaman imzalandı? Kırım Savaşları'ndan sonra. Gelelim inkılap tarihine şimdi. Şöyle yapalım. Biraz daha. Hadi canım. Yok, çok çok gitti lan. Biraz daha. Tamam. Yunanistan'ın bu tutumu unsurlarından hangilerine dayanmaktadır? Bakalım. İngiltere'nin desteğini alan Yunanlılar Batı Anadolu'da Rumların çoğunlukta olduğunu, bölgede Türklerin Rumları katlettiğini, Ege bölgesinin Yunan medeniyetine ait olduğunu iddia etmiş ve bölgeyi işgale başlamıştır. Bunu neye dayandırarak yaptı? Megalo ideası ne demekti? İstanbul, Doğu Trakya ve Batı Anadolu'yu alarak Bizans'ı yeniden diriltmekti değil mi? Biz buna Megalo ideası diyoruz. Nereye almak istiyor? Ege'yi. Doğru. Monroe ABD'nin yalnızlık politikasıdır. Ne zaman başlatıyor bunu? 1823 yılında başlatıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda bırakıyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrar dönüyor.
İkinci Dünya Savaşı <laughs> sırasında tekrar geliyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu politikayı bırakıyor. Yani bunu geçelim. Gitti gitti gitti. Amiral Bristol bunlara karşıdır arkadaşlarım. Türklerin uluslararası haklılığını, uluslararası, oğlum niye dilim dönmüyor lan? Türklerin uluslararası alanda haklılığını gösteren ilk belge Amiral Bristol'dur. Rumların haksız olduğunu dile getirmiştir. Şimdi Amiral Bristol'u öğrendik mi? Öğrendik. Amiral Bristol Rumların haksız olduğunu dile getirirken Ermenilerin haksız olduğunu dile getiren General Herbert'tır. Herbert raporunu da unutmayın. Anlaştık mı? Cevabımız Megalo İdeası olacaktır. Sanırım değerli bir takipçim benden bunu istemişti. Hocam Amiral Bristol raporu, Monroe doktrini, Megalo İdeası, Herbert raporu hakkında bilgi verir misiniz diye yorum yapmıştı. Onun için böyle açıklamalar yapmak istedim. İnşallah sizin işinize de yaramıştır arkadaşlar. Geldik sıralama sorusuna. Öğrencilerimin korktuğu soru tipi. Yakınlaştırayım şöyle. Milli mücadele döneminde gerçekleşen gelişmelerin kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım neler verilmiş bizlere. Abdülmecit Efendi'nin halifelik makamına getirilmesi, saltanatın kaldırılması, başkomutanlık yasasının çıkarılması. Şimdi Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra Mustafa Kemal'e hangi yetki verildi? Başkomutanlık yetkisi verildi değil mi? Başkomutanlık yetkisi verildikten hemen sonra neler yaşandı arkadaşlarım? Başkomutanlık yetkisi verildikten hemen sonra Tekalifi Milli Emirleri yayınlandı. Bir yıl sonrasında TBMM Lozan'a tek temsilci gitmek için saltanatı kaldırdı. Saltanat kaldırıldı ancak halifeliğe dokunulmadı. Eğer halifeliğe dokunulsaydı büyük tepki toplarlardı değil mi? O yüzden de son halife olarak kimi seçtiler? Abdülmecit Efendi'yi seçtiler. Halifelik ne zaman kaldırılacaktı? 3 Mart 1924 yılında. Yani kamuoyu daha hazır değildi. Saltanatla birlikte halifeliği kaldırmak büyük saçmalık olurdu değil mi? Cevabımız 3-2-1 olacaktır. Geldik 10. sorumuza. Şu soruyu çok beğendim ya. Vallahi billahi. Bakın abartısız söylüyorum, bu soruyu ben çok beğendim. Siz de beğeneceksinizdir eminim. Beğeneceksinizdir. Bugün konuşamıyorum ya. Niye? Neyse hadi bakalım çözelim. Türk toplumunun siyasi, mali, kültürel ve ticari alanda sömürülmesine sebep olan, Osmanlı'da sanayinin gelişmesini engelleyen ve Osmanlı'nın ekonomisinin dışa bağımlı hale getiren kapitülasyonlar aşağıdakilerden hangisiyle tamamen kaldırılmıştır? Şimdi kapitülasyonlar Lozan'da kaldırıldı. Ancak daha etkileri var. Bu etkileri sen nasıl sona erdireceksin? Bakıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması. Ahe, ahe, ahe. Birinci Dünya Savaşı'nın tarihi 1914. Biz niye geriye gidiyoruz ki? Bunu bir yere Ziraat Bankası'nın kurulması. Ziraat Bankası memleket sandıkları adı altında kurulmuştu zaten. Abdülaziz döneminde temel atıldı. İkinci Abdülhamit döneminde Ziraat Bankası olarak değişti.
Kabotaj bırakalım. Merkez Bankası 1930 yılında Mustafa Kemal döneminde kuruldu. Amaç neydi? Türk parasının değerini korumaktı. Bununla da alakası yok. Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanması. Lozan'la kapitülasyonlar kaldırılıyor. Ancak kabotaj kanunu ile tamamen kaldırılıyor. Çünkü denizlerde artık serbestçe dolaşılabilecek. Artık hiçbir devlete ayrıcalık tanınmayacak. Cevabımız C şıkkıdır. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.